Sevil abla buradaydı az önce. Senin düğünün yankıları sürüyor.
Neleri beğenmemiş hanımefendi?
Biliyorsun, beğendiklerini anneme, bulduğu kusurları başkalarına söyler o.
Bilmez miyim?
E sen neler yapıyorsun, hazır mısın?
Evet, zaten eve uğrayacağım.
Tamam. Dün gece de çok güzeldi değil mi? Adnan Bey'in aile ortamına bayıldım. Çok sıcak geldi bana.
Behlül dışında herkes çok şekerdi. Bakıyorum sen de Adnan Bey'i pek tuttun.
Kaliteli bir adam.
Bihter annem haklı galiba. Adamın ona ilgisi var.
Öyle mi? Nereden anladın?
Bizi ağırlayacağım diye şekilden şekle girdi. Çok heyecanlıydı, fark etmedin mi?
Ne gülüyorsun?
Seni konuşuyoruz Peyker'le. Annem Adnan Bey'in karşısında kuğu gibi süzülüyordu diyor.
Gülün siz, gülün bakalım. Son gülen iyi güler.
Yapma lütfen, bak sen söylüyorsun bana kızıyor. Hadi tamam, kapatıyorum. Gitmeden geleceksiniz değil mi? Tamam, yarın görüşürüz.
Ne?
Hiç?